Herkese merhaba. Şimdi Akın abimin odasındayız. Bir karar verdik. Ee, ayda beş tane kitap önerisiyle bundan sonra sizlerle bir arada olacağız. Bugünkü beş öneri abimden geliyor. Bakalım bize hangi kitapları önerecek.
Merhaba. Bu benim ilk videom. Kusura bakmayın eğer sürçülisan edersek. Şimdi ilk baştaki kitabımız Gançarov'un Oblomov. Selahattin Eyüpoğlu tarafından çevrilmiş. Selahattin Eyüpoğlu'nun bütün çevirilerini hemen hemen okudum ben. Zaten İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel'in klasikleri. Yani çevirebilecek en iyi kişi çevirmiş ve çevrilebilecek en iyi kitabı çevirmiş. Oblomov bir Rus soylusunun hikayesini anlatıyor. Yani bu kitabı zaten Tolstoy önermiş. Yani hocalarımız öneriyor, kendilerimiz öneriyoruz. D N R'da kitap gezerken bakıyoruz. Ve bu kitabı Tolstoy önermiş. Mutlaka okumamız gerekiyor. Kitaptan bahsedeyim. Bir Rus soylusunun hikayesini anlatıyor. Rus soylusu devamlı yatan, üşengeç, yatağından hiç kalkmayan bir adam. Oblomov bir süre sonra okuduktan sonra yavaş yavaş şey başlıyor. Hadi bir kalk, hadi kalk, yerinden kalk, bir harekete geç diye bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. İlk iki yüz üç yüz sayfa yerinden kalkmıyor ilk başta. Sonrasında bir kalkıyor, onun spoilerını vermeyeyim ben size. Yani Oblomov artık Rusya'da bir terim haline gelmiş. Yani üşengeç insanların, böyle yerinden kalkmayan insanların, zor insanların tabiri haline gelmiş. Yani böyle üşengeç insanlara Rusya'da Oblomovluk yapma diyorlar. Okunması gereken bir kitap. Bir aşk hikayesi de var içerisinde. Yani aşkın insana neler yaptırabileceğini anlatıyor. Ben okumanızı öneriyorum. Oblomov okuduğum en iyi kitaplardan biri.
Bir. İkinci kitabımız.
İkinci kitabımız Thomas More Utopia. Burada bir toplum düzenini anlatıyor. Toplum tamamen otomatikleşmiş. Aslında komünizmi anlatan bir kitap. Yani komünizme benzer bir düzen var. Herkesin yapacağı şey belli. Devlet herkes herkese belli bir görev vermiş ve yeryüzü cenneti olarak geçiyor. Tamamen bir ütopik kitap aslında. Toplumsal mutluluğu anlatıyor. Biraz daha siyasi bir kitap. Siyasi düşünceyle okursanız sizin için daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Üç.
Üçüncü, Halikarnas Balıkçısı'nın Aganta Burina Burinata. Burada Bodrum'da geçen bir hikaye. Zaten Halikarnas Balıkçısı'nı biliyorsunuzdur. Bodrum'da yaşayan, Bodrum'a aşık bir insan, denize aşık bir insan. Burada da deniz aşkını anlatıyor tamamen. Kahramanımız, kitabın içerisindeki kahramanımız denize aşık dediğim gibi. Denizlerde yaşayan bir insan. Bir süre sonra yere inmeye başlıyor. Karada yaşamaya çalışıyor ama kesinlikle denizden vazgeçemiyor. Sonunda deniz oluyor kesinlikle. Dördüncü kitabımız Huxley'in Yeni Cesur Dünya.
Dört.
Burada e, Huxley tamamen bilim kurgu. Zaten e, İthaki Yayın Evi'nden çıkmış. Bilim kurgu klasikleri olarak geçiyor. Huxley burada tamamen bilim kurgu, yani insanlar otomatikleşiyor, herkesin yapacağı iş belli. Aslına bakarsanız bu bahsettikleri insanlar bir süre sonra beslenemeyecek, bir süre sonra hapla beslenecek fikri buradan çıkıyor. Ama özgürlüğün nelere kadir olduğunu, nelere değebileceğini, nelere feda edebileceğini, özgürlük için neler feda edebileceğini bu kitaptan anladım. Ben okurken biraz sıkıldım. Ütopik çünkü ilk benim fantastik kitap okuyuşum. Biraz sıkıldım ama sonunda çok güzel bir yere bağlıyor. Onun spoilerını vermeyeceğim tabii ki. Beşinci kitabımız.
beş.
Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider kitabı. Çok basit bir hikayeyi anlatıyor. Çok, çok gündelik bir hikayeyi anlatıyor. Herkesin başına gelebilecek, herkesin yaşayabileceği bir babasıyla alakalı, babasıyla alakalı anlatıyor. Ailesiyle alakalı şeyler anlatıyor. Ama ben Hasan Ali Toptaş'ın okuduğum ilk kitabı, ben Hasan Ali Toptaş'ın diline aşık oldum. Bu kitapta da dilini çok beğeneceksiniz. Ben beğendim.
Dili, dili aşırı sade. Yani herkesin anlayabileceği, kullanabileceği bir dil. O yüzden gerçekten bu kitabı ben de öneriyorum.
Çok yani çok güzel bir dille yazılmış. Ben okurken çok keyif aldım. Dediğim gibi çok gündelik bir hayatı anlatıyor ama çok güzel bir dille anlatıyor. Ben bir tane daha kitap önereceğim. Aslı beş dedi ama ben bir tanesini daha söylemek istiyorum. <laughs> Burada Ben Bir Gürgen Dalıyım. Hasan Ali Toptaş'ın yine bir kitabı. Bu kitapta bir hikaye tarzında geçiyor. Zaten içinde çizimler vesaire var. Benim hikaye tarzında okuduğum nadir kitaplardan biri. Beğendiğim nadir kitaplardan biri. Burada bir gürgen dalın, dalın bir gürgen ağacının ağzıyla anlatıyor hikayeyi. Gürgen dalı, gürgen ağacı kesiliyor. Sonra başına neler geçiyor? Bence tahmin etmek için altta yorumlarda yazabilirsiniz. Bir aşağıda yorumlarda tartışalım. Acaba gürgen ağacı ne oluyor? Çok ben tahmin edeceğinizi düşünmüyorum. Ben de tahmin etmiyordum. Kimsenin de tahmin edeceğini düşünmüyorum.
Ama ben dayanamam, bu kitabı okurum. Bende de var bu kitaptan. Daha sıra gelmemişti.
Yani okumanızı öneriyorum. Dediğim gibi aşağıda da yazalım bakalım ne olacak kitap.
Kimdi? Hasan Ali Toptaş.
Hasan Ali Toptaş'ın. Bu da senin okuduğun, bana hediye, doğum günümde hediye ettiğin kitap okuma rehberi.
Ya.
Ben burada siz de öneriyorum. Çok keyifli oluyor. Aşırı keyifli oluyor. Şöyle yakından gösterelim isterseniz.
Evet.
Burada mesela ben Özdemir Asaf'ı yazmışım. Özdemir Asaf'ın şiir kitabını atmışım. Okuduğunuz tarih, okuduğunuz, bitirdiğiniz tarih vesaire yazıyor. Ve konuları altınızı çizdiğiniz, ben kitabın altını çizerek okuyorum bu arada. Notlarımı alıyorum. Notları aldıktan sonra tek tek kitaba yazıyorum hangisinin oradaki notları ve kalıcı oluyor. Çok yani kitap okuma şevkinizi artırabiliyor. Bence yapabilirsiniz.
Şu alttaki çetele nedir?
Burada da beğendiğiniz, mesela kitabın konusuna bir ile on arasında bir puan veriyorsunuz.
Gösterebilir miyiz?
Tabii ki.
Evet. Ya yazın ne kadar güzel abi.
Öyle.
<laughs> Hava, havalara bak.
<laughs> Öyle, öyle.
<laughs>
Gerçekten öyle. Burada da mesela hangisini yazmışız? Nikos Kazantzakis'in Zorba'yı yazmışız. Onu da ilerleyen dönemlerde anlatırım ben.
Evet. Şimdi arkadaşlar az evvel de benim belirttiğim gibi e, ayda beş kitap önerisiyle geleceğim. Bu benim okuduğum kitaplardan, Akın abimin okuduğu kitaplardan, Yudum'un, Varol'un, Yalçın babamın, yani Jale'nin, bizim bir de Jale işimiz var dün gördünüz. Yani diyeceğim o ki bundan sonra böyle ayda bir ailemden biriyle kitap tanıtım sohbeti yapacağız. Biz kitap okumayı çok seven bir aileyiz. İnşallah kitap okumayan hiçbir ev kalmaz. Çünkü kitap gerçekten hayattır. Bu arada e, abicim kanalıma misafir olduğun için çok teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim. İlerleyen dönemlerde görüşürüz tekrar.
<laughs> Görüşürüz.